Herkese merhaba Fikir Dolu sevenleri. Bugün bir oyun hamuru yapımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar hiç yapışmıyor gerçekten. Çok güzel bir oyun hamuru. İsterseniz gerekli malzemeleri hemen gösteriyorum. Ee, bir karton bardak tuz, az bir şey gıda boyası veyahut da kalem, e, keçeli kalemlerin arkasından çıkan mürekkep. Şöyle çıkartmaz. Arkadaki şeyi çıkartın. Sonra içinden şöyle bir şey çıkacaktır. Şuraya sıkmaya başlayın ve buradan akacaktır. Arkadaşlar yarım karton bardak su, bir karton bardak un ve e, bir tane kase, büyük küçük fark etmez ama e, orta boyutta daha iyi olur. Yani benimki büyük boyut. Evet arkadaşlar, yapımına geçiyoruz. İlk başta bir karton bardak unu kasemizin içine döküyoruz. Ardından üstüne bir karton bardak tuz döküyoruz. Ardından bunun üstüne yarım karton bardak su döküyoruz. Ve arkadaşlar bu, bunu e, yoğuruyoruz elimizle. E, ben hemen yoğurup geliyor, geliyorum. Arkadaşlar biraz göstereyim dedim. Arkadaşlar e, şimdi e, bu hamuru yoğuracağız. Eğer şimdi olunca e, hamur kıvamına gelince, oyun hamuru kıvamına gelince eğer böyle biraz sert olursa içine biraz su ekleyin. Eğer e, elinize böyle yapışıyorsa da arkadaşlar hamur ekleyin. E, bu şekilde oyun hamurunun kıvamını bulacaksınız. Arkadaşlar çok kolay yapması. Bir dahaki videomuz e, pardon e, videonun sonunda şeyi yapacağız. Bir tane soru soracağım size. Yorumlarda onu yazabilirsiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar bu arada alt planımız sarı. Nasıl olmuş? Hmm, yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar böyle yaklaşık olmaya başlayınca içine gıda boyamızı veyahut da mürekkebimizi atıyoruz. Gıda boyası fazla atmayın, zaten bayağı bir renk verecektir o. Evet, sonra yoğurmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar mesela benim hamurum biraz e, elime yapışmaya başladı. Ben de içine un ekliyorum. Ben şimdi katılaşsın. E, zaten suyu fazla eklemeyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir un ekledim. Biraz fazla oldu. Neyse, yoğurmaya devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu sıkması çok eğlenceli. Bir de hamur yaptıktan sonra oh, çok eğlenceli gerçekten. Oyun hamuru yerine şey olarak da kullanabilirsiniz, rahatlama için. Arkadaşlar mesela şimdi hamur çok e, yumuşak. O e, şu anda iyi demektir. E, alttan ham e, ununuzu alabilirsiniz yumuşaksa. Ama çok fazla atmayın, çok sert oluyor. Bu sefer suyu ekleyince çok cıvık oluyor falan. Onlara girmeyin siz. Azar azar alttan alın arkadaşlar, benim yaptığım gibi. Arkadaşlar hamurumuz yavaş yavaş olmaya başladı ama dikkat edin, bu e, un döküyor. Şöyle oynarken e, falan ya, yani yaparken onları şöyle dökün arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz bir telifsiz arka plan müziği varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da linkini gönderebilirsiniz yorumlara. E, gönderirseniz sevinirim. Şarkılar şarkılar iyi değil ya. Şarkıları koyuyoruz. Sonra da telif yiyoruz. Arkadaşlar benim oyun hamurum hazır. Şu hatta rahatlama stres atıcım hazır. Gördüğünüz gibi bu eski olan. Bu da sizinle birlikte yaptığımız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.